Merhaba arkadaşlar, ben Aytuğ. Bugün sizlerle karşınızda üzere yanımda İlhan var ve bir nokta on nokta ikinin Survival ile karşınızdayız. Survival serisiyle karşınızdayız. İlhan nasılsın?
Aynen. İyiyim kanka sen.
Ben deyim eyvallah.
Arkadaşlar bir ilk bölümü çektik ama çok lag vardı.
Acayip lag vardı. Hala hafiften var ama en azından bu daha iyi.
Sonra biz ama az vardı. Biz geliştik falan o videoyu atmayı çok kötü oldu yani.
Aynen.
Yani arkadaşlar buradan lag geçti yani o kadar az var. Kanka ben gidiyorum.
Hop şöyle. Tamam.
Ben madene gidiyorum. Hadi görüşürüz.
dokuz tane ekmeğim var. Ben de madene gidiyorum ya.
Tamam ben gidiyorum. Aynen sen de git. Arkadaşlar fazla maden yapmayacağız. Video dışında yaparız. Ya da hızlandırırız.
Ama farklı. Şimdi ben nereden gideyim bir dakika.
Hızlandırarak yaparız arkadaşlar madeni sonra. Şimdi, şimdi,
Aynen, hızlandırarak yaparız belki derim.
ama şimdi az yaparız. Video dışında belki yaparız. Bakalım.
Aynen.
Şu anlık lag yok kanka.
Şu an iyi ya. Şu an bakayım. beş çekiyor şimdi.
Demin videoda arkadaşlar
Ben direkt altından mı gitsem bir dakika. Ee, onu...
demin videoyu durduruyoruz arkadaşlar. Lag gidiyor. Çok değişik bir şeydi.
Ha, aa, yine lag.
Bende yok kanka şu an. Senin şeyin düştü biraz.
Hop hop hop. Ben şey yaptım. Ee, neydi?
Bir de bir de kör, yani köyün orada doğduk.
Kürek yaptım.
Bu kadar şanslıyız yani.
Aa, benim internet yine yavaşladı.
Kanka bir şey olmaz. Aa, bu araç ne? Sese bak ama.
Hmm.
Oğlum hiç koyun yok bu arada ya.
Koyun yok ama ben şimdi e, altından direkt madene gidiyorum.
Tamam kanka ben arıyorum. Ee, oh be lag yok o kadar ya.
Aynen aynen.
Sevindim sevindim. Valla sen A F K'yken zombi seni öldürdü biliyor musun?
Bende yine biraz hafiften bir lag var ya.
Senin şeyin ya. Pingin biraz. Oğlum cidden hiçbir şey. Ben bari inekleri öldürdüm. Bende de oldu yine bak. Abi video başlayınca niye oluyor ya?
Efşa çek. Efşa efşa.
İnek bak adam oldu.
Kaçıncı katmandayım? yirmi. on ikiye bir gelin.
Oha.
Yardıracağım oraları.
Oha işte. Şu an lag oldu yine.
on yedi, on sekiz, on sekiz, on yedi,
Abi neden lag oluyor anlamıyorum. Aha madene bak be.
on altı, on beş, on dört, on üç.
Of. Ama bir bok yoktu.
Hadi, laga bak. Heh, on iki. Şöyle bir şey, em, bayağı laglı ya.
Abi lag'a bak ya. Ananın amı.
Aha, redstone. Redstone buldum.
Ay anam sikeyim. Tövbe tövbe.
Belki sonra da arkadaşlar şey diyelim. Veyahut da Survival'da da olur. İlan da bilmiyor ne sürpriz ama birazdan söylerim sana İlan.
Kanka ben hiç bilmiyorum. Neden söylemedin?
Söyleyeyim mi?
Bilmem.
Yok söylemeyeyim söylemeyeyim. Spoiler vermeyeyim şimdi.
Aa, sen. Biraz lag var da o kadar yok yine de.
Vallahi ben bir bloğu iki kez kırınca geliyor.
Benim de benim de öyle.
Aa lapis buldum. Oha ne kadar şanslıyım. on ikinci katmandan kaz ya. Efsane şeyler çıkıyor. Ben direkt altından...
İki dakika geliyorum ben.
Tamam. Şöyle lapisi de kazalım arkadaşlar. Tamam, parlaklık e, full. Tamam. Abi şuna ne kadar iyi, iyi bir madene geldik ya.
Geldim ben. Ben de güzel bir yerdeyim de. Ama ben yemek yemiyorum işte ya.
Bak altmış dört artı yirmi tane kızıltaş. Ondan sonra on yedi tane lapis.
Kanka ben yemek yemiyorum lag'tan biliyor musun? Ama maden kırabiliyorum yani. Değişik bir şey. Arkadaşlar ikinci bölüm öyle kalmaz yani.
Aynen ikinci bölüm çok lag olmaz arkadaşlar.
Yani şimdi biraz var da teminkinden daha iyi ya.
Ben bir şöyle şunu koyayım. Aynen teminkinden acayip iyi yani. Temin iğrenç bir lag vardı.
Ya kazmamı alamıyorum aslında. Ben demir falan buldum kanka.
Normalde on ikinci katmanda hatta on birinci katmanda falan lapis çıkıyor diyorlar. Lapis, ay ne lapisi? Elmas çıkıyor diyorlar.
Zor ya.
Göreceğiz bakalım.
Kanka ben sekiz tane demir buldum.
Ha.
<gasps> Anam korktum lan.
Ha.
Arkama bir baktım. E, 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 adı neydi lan bunun?
Ha tamam. Enderman.
Heh, o çıktı. Ne?
Kömür var mı bende? Kömür yok ya. Kömüre, kömür de lazım bize.
Bende yedi tane var.
Ha.
Of o kadar o kadar yok ya, sevindim. Ben tek yemek yemiyorum, o sorun. Sen yiyebiliyor musun?
Yemek ben bakayım mı?
Ee.
Yiyemiyorum.
<laughs> Tek yemek sorunu.
Yiyemiyorum ya. Şaka gibi.
Belki bunu da iki kere denersem ya.
beş çekiyor. İki kere ben kaç kere deniyorum? Bak hala deniyorum.
<laughs> Olmuyor.
Ekmek yemeği deneyim bir de dur.
Kanka ben bayağı iyi yer buldum kanka.
Ekmek.
Demir falan var bayağı.
Demir mi var? Tamam.
Ama pickaxe'im kırılacak.
Bak bir bloğu iki kez kazma. Bak mesela şu an beni izliyorlar ya. Şu en üstü kırıyorum. Ondan sonra alttakini kırıyorum. Alttakini kırarken üstteki de gidiyor. İki kez kazmana gerek yokmuş.
Aynen.
Boş boşuna kazmana hasar verme.
Aynen.
Çok az demir kal şey kaldı. Çok az gücü kaldı demir kazmanın.
Kanka benim de. Tahta kazmayla.
Dediğim gibi arkadaşlar Minecraft çok ağırlıklı gelmeyecek. Çünkü üç videodan üç videodur. Yani üç gündür gelmiyor Minecraft. Dedim üç videodur da gelmeyecek.
Ne diyorum ben ya? Yani
Üç gündür Minecraft geliyor. Üç gündür bir şey gelmeyecek. Yoğun gelmiyor Minecraft.
üç gündür Minecraft gelmiyor. Ee, demiştim ya size hani biraz ara vereceğim. Yani biraz ara vereceğim ama yine Minecraft çekmeye devam edeceğim. Pek bırakmayacağım.
Aytuğ'un kanalını da aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen. İsimsizin de kanallar aşağıda bulabilirsiniz. İlan.
Kanka benim yirmi altı tane kömürüm oldu. yirmi yedi tane de demirim.
Bende acayip fazla şey lapis var.
Kanka lapis o sonra Enchanted Table'a yazacak.
İşte enchant table lazım.
Enchanted, Enchanted.
Bu bölüm e, madende biraz gelişeceğiz arkadaşlar. Pek şey yapmayacağız. Ama ben acayip kazmışım ha.
Ev falan yapacağız diğer bölüm. Video kaç dakika oldu acaba ya?
Be altı kırk beş.
Tamam. Biraz daha çekelim.
Hadi kırıldı.
Bir beş, bir beş dakika daha çekelim.
Kırıldı. Aynen bir dört beş dakika çekelim.
Biz arkadaşlar ev falan yaparız belki video dışında.
Aynen. Ben bir craft, crafting table yapayım. Crafting table.
Bak şimdi videoyu kapatırız. Şey geçer biliyor musun? Bak.
Lag geçiyor videoyu kapatınca.
Yani senin vallahi Aytuğ gitmişti.
Ne kadar saçma bir şey ya.
Ne güzel ben orada zombilerle kapışıyordum.
Şöyle kazmamızı da yapalım arkadaşlar.
Kanka ben kömürüm bol oldu. otuz tane çıktı.
Aha be, ben de buldum kömür. Oo güzel.
Tamam.
Abi bol çıksın lütfen, bol çıksın.
Aha pikesim kırıldı. Tahta kazmayla.
Oo bol bol kömür çıkıyor. Eyvallah. Benim şu an taş kazmayla kazıyorum ben.
Tahta. Hmm, otuz sekiz demir, otuz beş kömür falan var. Neyse ya. Eve mi dönsem ben? Köylülerin oraya.
Bence bu kadar yani
Bir gidelim beyse. Bizim
aynen bir eve gidelim. Zaten ben öleceğim açlıktan.
Benim hala açtım ya. Buradan çıkabilirsem tabii. Bak her şey yapıyorum tek yeme yemek yemiyorum.
Önceki bölümde İlhan bir fail'lık yapmıştı. Ne demişti bir dakika.
Heh. Ee, kazma pickaxe yapacağım.
Ee, yani kazma pickaxe yap demişti bana.
Yani.
Ama modern bir pickaxe'miş meğer.
Oğlum ben nereden geldim? Şimdi nereden bulacağım? Kill çeksek mi şimdilik ya?
Valla ben nereden geldiğimi biliyorum.
Kill çeksem mi? Oha dağaya bak.
Sen çek istersen.
Aynen ben çekeyim. Oo madende buldum da. Şimdilik çekiyorum arkadaşlar. Hop kill. Hop.
Ay hala redstone buluyorum.
Lan kill çektim ki lag geçti biliyor musun?
Aynen he valla şuna bak.
Aynen he. Lag geçti. Ana artık lag olunca ben kill çekerim artık tamam mı?
Tamam bak tek bir kere kazıyorum artık geliyor bloklar.
Tabii kill çekeyim ya.
Nazar değmesin inşallah.
Ben demirle yine olursa kill çekerim merak etme. Devam ettirelim biraz da o zaman.
Oh be çok iyi be.
Kanka ben
Bakayım dur yemek yiyeyim bari. Aha yeniliyor. Allah'a şükür.
Kanka ben demirleri pişiyorum. Bir tane de ocak yapayım.
Oh be yemek yeniliyor.
Arkadaşlar bu seri bir on on beş bölüm sürecek yani.
Aynen bir on on beş bölüm sürecek.
Yanlış ya.
Ama bunun belki daha devasasını da yapabiliriz yani. Ya on on beş bölümden iki üç kat daha fazla.
Arkadaşlar bana söylemedin. Yani sen bana sürpriz hala söylemedin.
Ha sürpriz. Vallahi bilmiyorum ya. Yok söylemeyeceğim yok.
Pancar tohumu. Pancar tohumu ne?
Ya beğenir misin bilmiyorum ama
Beğeniriz kanka, sorun yok.
zaten tahmin ediyorlardır belki.
Hmm.
Bak ev yapacağız ya şimdi söylüyorum. Ev yapacağız ya.
Yep. Yep.
Ondan sonra biz biraz yün kasalım.
Evet.
Veyahut da kırmızı bir blok veya beyaz.
Video dışında bakarız, ev falan yaparız.
Aynen beyaz bir blok kasalım. Sonra da şey evin çatısına Türk bayrağı yapalım.
Oo bak iyiymiş. Bunu nasıl beğenmeyeyim şimdi? Söylesene bana. Ha? Söyle söyle.
Beğenmeyin dediğim yani yünü nereden bulacağız der gibisinden bir cevap bekledim ben.
Onu belki Game Mode'da yaparız tek Türk bayrağını ya.
Aynen Türk bayrağını belki Game Mode'dan yaparız arkadaşlar.
Evet.
Çünkü koyun sıfır yani şu an bir tane bile koyun bulamadık. Aynen bakın hatta envantere.
Evet. Kanka ben balta ve yaptım demirden. Demirden zırh yapmayalım şu an.
Bunun bölümleri de biz normalde şey diye düşünüyorduk. Birinci bölüm İlhan'ın kanalında, ikinci bölüm benim kanalımda.
Hayır.
Ama öyle kötü olur diye direkt aynı anda video falan başladık.
Köylülerin evini yıkıyorum ben odun. Kanka şey zırh yapmayalım şu an, alet yapalım full. Lazım çünkü. Zırh gerekmiyor şu an fazla. Benim demir kas kaskım var zaten. Köylüden demir.
Kanka sıfır lag.
Kanka kill çektim ya tabii.
Vallahi sıfır lag, şuna bak.
Artık kill çekerim ben.
<laughs> Aynen şuna bak.
Biraz daha uzatalım o zaman videoyu. Öyle.
Uzatırız bir on beş dakikada, on beş dakika önce bitiririm ben videoyu arkadaşlar.
Aytuğ, aynen, Aytuğ gaza geldi.
Ee, heh. Efendim. Efendim.
Aytuğ gaza geldi diyor.
Aa hafif lag oldu. Tamam geçti.
Çekebilirim ki.
Arkadaşlar bir de e, bundan sonra ben bir yeni intro yaptım. Onu da e, bu videoyu çekiyorum. Saat şu an sekizi on beş çeyrek geçiyor işte. E, dokuz gibi atılır o video. Bu videonun sonunda o videoyu atacağım ben. Yollayacağım YouTube'a. Bu videoyu da yarın göreceksiniz muhtemelen.
Ben aynen bende de yarın. Aynı anda atarız kanka.
yedide. Bundan sonra her hafta içi saat yedi video gelecek.
Aynen.
Artı e, Minecraft için yeni bir intro yaptım.
Benim, benim de öyle.
Onu da görürsünüz saat dokuz buçuk on gibi.
Oha köylü bir tek açmış.
<laughs> Aha kırıldı.
Kanka öyle bir koşuyor ki. Ben şey etle patatesi gömüyorum şu an. Aynen. Ha köylü spitek açtın sen.
Şimdi şöyle tekrar bir taş kazma.
Hop. Kanka benim bayağı demirim, yirmi altı tane demir.
Benim iki tane demir.
Kanka tamam olsun şimdi. Şöyle tamam. Envanterim chest yapmam lazım benim. Bak şöyle şöyle beş. Kanka güzel bir ev yaparız.
Aynen aynen.
Akşam oluyor ya. Yün nasıl olmaz oğlum?
Vallahi eğer iki bölümdür bulamazsak son, bu bölümde game mode falan hile yasak.
Hmm.
Bir tek spawn point ve e, eşyanın gitmemesi için keep game rule keep inventory yapabiliriz. E, ikinci bölümde de yün bulamazsak, koyun bulamazsak e, game mode'a geçip alacağız maalesef.
Yani.
Kusura bakmayın.
Madenleri belki video dışında yaparız arkadaşlar. Merak etmeyin. Game mode'a geçmeyeceğiz.
Aynen. Aynen.
Size de gösteririz zaten ne olduğunu. Bana. Hmm. Kanka ben evin oradayım. Oh be, lag geçti ya.
Evin ortası. Vallahi lag geçti ha.
Süper şu an. Dur dur. Nazar değmesin. otuz iki tane demirimiz var toplam. Yani kılıç yapıyorum ben.
Sende otuz tane mi var?
otuz iki.
Bende de iki tane var. otuz dört.
Kanka ben
Aa demir sonunda be.
Kanka ben zırh yapmıyorum çünkü gerekmiyor şu an.
Oo ballıymış ha. iki, üç, dört, beş, altı.
Kanka ben zırh yapmıyorum.
altı tane demir var ben. Aa yedi bir de dur.
Hı.
Ya daha var.
Ben zırh yapmıyorum bu arada.
Niye?
Gerekmiyor şu anlık ya.
Tamam bende şu an yedi, sekiz, dokuz tane oldu.
Kanka ben yine keşife çıkayım biraz. Eve çantağı bıraktım. Bir şeyler.
Hı.
Yemek aramamız lazım bizim biraz.
Bende yemek e, dokuz tane ekmek, on iki tane pişmiş patates, üç tane çiğ inek eti, e, iki tane çürük et var.
Oğlum. İnek bayağı var ya.
Aynen inek bayağı var.
Ama koyun yok.
Şimdi ben şurayı bir kazayım arkadaşlar şöyle. E, şuraya bunu koyayım.
Of inek ya. İnek yok.
Buraya da demir kazma yapalım. Yo demir kazma nasıl yapacağım? Ocak lazım. Heh. Şuraya bir ocak yapalım.
Kanka köylüler gerçekten speed açmış ya. Öyle bir hızlı koşuyor gö- görürsün videoda sen.
Şuraya hop, ondan sonra neyi?
Hmm, nereye? Ah, gidiyor.
Heh, burada. Abi şimdi az bekleyelim, şurayı bir kırayım.
Tamam.
Yalnız var ya redstone zenginliğiz ha.
Kanka onlar lazım olur belki de.
Bu video on beş dakikadan da fazla olacak gibi gözüküyor.
Bence bize sardı ya. Dur.
Ha, bayağı sardı şu an, lag geçti.
Lag <laughs> geçti ya.
Yemin ediyorum arkadaşlar ilk bölüm bayağı bir...
Kanka lag olursa yine çekerim.
Aa, fail'a bak. <laughs> Fail'a bak. İlhan ne yaptım biliyor musun? Crafting table'a üç demir koydum. Koydum. Demir kazma yapmak için.
Evet. Evet.
üç demiri en üste koydum.
Evet.
Ondan sonra ortaya iki tane ladin ağacı tahtası koydum ama. Çubuk koymadım.
Vay be. Benim en güzel fiil oğlum. Kazma pickaxe yapacağım. Maden buldun mu? Yok, maden kötü.
Hmm. Belki biz ikinci bölüme ev yapmış oluruz yani arkadaşlar.
Aynen ikinci bölüme belki ev yapmış oluruz. Bence iki bölüm, ikinci bölümde ev yap, ev yapmaya geçeriz ya.
Baya... Aynen.
Türk bayrağı falan koyarız ama onu belki video dışında.
O evi de hızlandırırız belki evi.
Veyahut da hızlandırılmış şeklini görürsünüz.
Aynen.
Büyük yapacağız onu.
Aynen aynen.
Hızlandırılmış şeklini görürsünüz.
Aynen. Kömür alayım ben biraz.
Sen ne diyecektin?
Kanka ben de öyle diyecektim işte.
Ha.
Oğlum koyun cidden yok. İnek var. Of zil çaldı benim ya. Bir şey olmaz. Aa domuz buldum ilk defa. Dur. Yağmuru durdurayım mı kanka?
Dur dur toggle on fall yap.
Şimdi kastırıyor biraz arkadaşlar. Hem kötü istemiyorum yağmuru ben. Kaç dakika oldu kanka video?
Ee, on beş yirmi beş. on beş dakika yirmi beş saniye.
Oo iyi ya bence ya. Bitirsek mi?
Yok az bir şey daha ya. Bence hemen bitirmeyelim.
Tamam. Belki ben bitiririm ama.
Ben bayağı bir odun şey taş kastım.
Tamam belki ben bitiririm de bakarım.
Tamam.
Kanka ben bir tane madene girdim, fena büyük hem de. İskelet, iskelet, is, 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 is. Tamam iskeleti öldürdüm. Kömür almıyorum çünkü var baya.
Şu redstone'ları da şöyle toplayalım.
Kanka demir buldum.
Oo, yemin ediyorum redstone zenginiz ya. Şuna bak.
Niye ben demir buldum? Senin videonu izleyeceğim lan ben, merak etme.
Bayağı bir redstone var. Tamam. Maden, benim girdiğim maden demir yok ama kömür zengini ondan sonra ha.
Ben yine demir buldum.
Oh, oh.
Sen videonun ne kadar olduğunu nereden anlıyorsun lan?
Ya şey ya söylerim sana ya.
Ben bakacaktım da unuttum işte bakmaya zamanı. Baktım sonra video falan durdurup bir şeyler oldu.
Şu an on altı dakika yirmi beş saniye.
İki dakika kaldı. Oo Creeper.
Aa lag oldu galiba.
Yok yok.
Envanterim doluymuş ya. Şurayı bir boşaltayım.
Ne, ben bitiriyorum kanka videoyu.
Bitiriyor musun? Az bekle kanka. Az. Ben de bitireceğim şimdi.
Hadi, o zaman ben iki dakika.
Ee, şu nokta on iki Survival serisi için like'larınızı esirgemeyin.
Aynen.
Sadece iki saniye ayırıp e, videoya like atmayı unutmayın.
Aynen.
Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.
Ve bay bay.
Adam dibisiniz. Bay bay.
Ve bay bay.